Aklıma gelince o güzel yüzün, her yanımı kaplıyor tatlı bir hüzün.
Uyku sorunu yaşayanlar, uyumakta zorluk çekenler, sıcak yaz günlerinde siesta yapmak isteyenler, huzuru sevenler, yeşili sevenler, sessizliği sevenler, doğayı sevenler, kısacası kendini ve yaşamayı sevenler. Bu bant size özel.
Muğla'nın Milas ilçesine bağlı Gökçeler köyündeyiz sevgili seyirciler. Bodrum'un her köşesi cennet diyoruz ya, gerçekten her köşesi ayrı bir cennet. Bugün sizlere nereyi mi tanıtacağım? Uyku Vadisi'ni tanıtacağım. Neden Uyku Vadisi denilmiş? Buranın özelliği nedir? İçeride bizi gerçekten çok büyük sürprizler bekliyor. Hanımlar özellikle dikkatle izleyin. Güzelliğiniz için ve o stresi üzerinizden atmanız için sizi ne mi bekliyor? Hadi bir girelim bakalım.
Bodrum'un hemen yanı başında bambaşka bir cennet var. Milas ilçesine bağlı Uyku Vadisi, yaz kış uyumaya hasret insanların ikinci adresi.
Ve Uyku Vadisi'nden içeriye girdik sevgili seyirciler. Uyku Vadisi aslında mitolojik bir tarihi olan bir yer. Ama bunların da ötesinde Uyku Vadisi'ne bizi çeken en önemli sebeplerden biri nedir? Güzelliğimiz nedir? Tüm yılın stresi, yorgunluğu üzerimizdedir ve bunu atmak için pek çok şey yaparız. Ama doğa bize o kadar güzel şeyler sunmuş ki bu da Bodrum'da Uyku Vadisi'nde. Şimdi Uyku Vadisi'ndeki sürpriz. Uyku Vadisi'nin tarihi, neden Uyku Vadisi denilmiş? Hemen gidiyorum. Bakın burada Uyku Vadisi'nin şu anda ziyaretçileri var.
Sadece yeşil doğa, sessizlik ve huzur değil. Burada uykunuzu mis gibi kokular da getiriyor.
Buraya pek çok yerli ve yabancı turist geliyor sevgili seyirciler. Neden geliyorlar buraya? Buraya eğlenmeye ya da müzik dinlemeye değil. Adı üstünde. Uyumaya geliyorlar, dinlenmeye geliyorlar buraya. Ve buranın çok ilginç bir özelliği var. Burada sevgili seyirciler hemen şöyle aslında şurada kocaman bir ağaç var. Ceviz ağacı. Ama sanmayın ki sadece bu ceviz ağacı. Hayır değil. 100'den fazla ağaç var burada ve işte o 100'den fazla ağacın aromatik kokusu insana uyku veriyor ve bir süre sonra gerçekten uyuyorsunuz. Biz şu anda çekimi yaparken de hem suyun sesi hem ağaçların kokusu böyle bir rahatlık çöktü üstümüze ve böyle bir, hani biraz bıraksak kendimizi gerçekten uyuyacağız.
Suyla gelen masaj hem güzelleştiriyor hem üzerinizdeki stresi mıknatıs gibi çekip alıyor.
Hanımlar için en önemli sürpriz.
Burası masaj, stres odası. Oda diyorum ama şu gördüğünüz su sevgili seyirciler doğal, içilebilir su, kaynak suyu ve bu suyun özelliği yukarıdan çok tazikli gelerek vücutta ciddi bir masaj etkisi yaratması.
Bedava masaj keyfi hem de kendi başınıza.
Burada bulunmaktan dolayı mutluyuz yani.
Evet.
Böyle vadi saklanmış bir vadi.
Güzel, hakikaten çok güzel. Bilhassa suları, akan masaj odası fevkalade güzel.
Uyudunuz, uykunuzu aldınız, karnınız zil çaldı. O zaman buyurun alabalık keyfine.
Burada alabalıklarımız da var sevgili seyirciler. Alabalıkları geliyorsunuz buraya ve taze taze alabalıkları yiyorsunuz değil mi Ahmet Bey?
Tereyağında yapıyoruz. Çok günlük olduğu için çok daha güzel oluyor. Tüm müşterilerimiz memnun bu alabalıktan.
Etraftaki tek ses Ağustos böceklerinin sesi.
Sevgili seyirciler, Uyku Vadisi'nde gezmeye devam ediyoruz Ahmet Bey'le beraber. Hiçbir şeyden eksik değil burası. Çocuklar için çocuk parkı da yapılmış. Doğal bir ortam burası. Burada ne müzik sesi var, ne gürültü var, ne araba sesi. Sizi hiçbir şey rahatsız etmiyor. Gerçekten doğal. Şu an duyduğumuz böceklerin sesi, kuşların.
Ağustos böcekleri.
Evet, Ağustos böcekleri de olabildiğine yoğun bir ses çıkarıyor.
Bu vadinin her köşesi ömre bedel.
Burada bir havuzumuz da var. Ama böyle bir şey yok. Deniz görmüyorsunuz sevgili seyirciler. Yeşillik ve bu yeşillik de zaten ömre bedel.
Tavuklarla, kazlarla, ördeklerle iç içe bir dünya.
Doğal bir ortam. Tavuklar, kazlar. Şimdi bana buranın işletmecisi Ahmet Bey dedi ki aman gitmeyin, kazlar kovalar, saldırır. Ergun da gelmek istemedi. Şu anda uzakta duruyor ama ben bakın kovalıyorum Ahmet Bey. Hayır. Beni kovalamıyorlar. Tam tersi onlar benden kaçıyor ama şurada bir horoz var. İşte benim en büyük korkum horozdur. Çünkü horozlar gerçekten kovalar.
Her şey dalından, her şey organik, her şey taptaze.
Uyku Vadisi'nde her şey doğal, organik dedik. Bakın sağ tarafta domatesler, biberler, her şey organik. Biz açılışta da söylediğim gibi Uyku Vadisi'nde her şey doğal. Uyumamak bilmiyorum, kaçınılmaz bir şey. Uyku Vadisi'ne geldiniz. Biraz önce gösterdim sizlere. Önce ne yaptınız? Masaj odasına, o stres odasına girdiniz. O doğal suyun tadına vardınız. Vücudunuzdaki o stresi, masajı hepsi rahatladınız mı? Rahatladınız. Sonra ne yapıyorsunuz? Biraz serinlemek istiyorsunuz, havuza giriyorsunuz. Havuzdan çıkıyorsunuz efendim Uyku Vadisi'ne. İşte 100'den fazla ağacın bulunduğu Uyku Vadisi'ndeki o aromatik kokuyla kestiriyorsunuz şöyle, dinleniyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz işte.
Odunda pişmiş çayınızı içiyorsunuz. Şimdi çayımızı içiyoruz.
Bin bir çeşit balık var.
Ve sevgili seyirciler, Uyku Vadisi'nde 22 tane balık yetiştirme havuzu var. Bunları da size göstermeden es geçmek istemedim. Sevgili seyirciler, bakın işte burada Uyku Vadisi'nde böyle süs balıklar, Japon balıkları da var. Hepsi de birbirinden güzel. Yalnız renkler hep aynı.
Köy ekmeğinin tadına bakmamak olmaz.
Uyku Vadisi'nin mutfağında mı neler var? Biraz önce bahçedeki sebzeleri size gösterdim. Her şey doğal, domates, biber, her şey. Ama burada bir de bir lezzet var ki bakın. Ekmek. Peki bu ekmeğin özelliği ne? O fırından da yeni çıktı. Sıcak. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
O. Tabii sıcakta fırınla uğraşmak da ayrı bir sıkıntıdır.
Evet, bildiğimiz köy ekmeği. Bizim özel yaptığımız, spesyal dediğimiz, hiçbir yerde olmayan, bize ait olan köy ekmeğimiz.
Peki özelliği nedir? Mesela köy ekmekleri çok var. Her yerde köy ekmeği satılıyor.
Lezzeti çok güzeldir. Bayatlama olayı olmaz.
Baş ağrısı olanlar, migreni olanlar, stresten nefes alamayanlar Uyku Vadisi'nde uyuyup kendine geliyor.
Baş ağrılarım vardı <laughs> ama rahatladım. Faydası oldu.
Masa başı çalıştığım için ben de gün içerisinde gerçekten eve gittiğimde bacaklarımda olsun, sırtımda olsun bu ağrıyı sürekli yaşıyorum. İlk 3 sene önce kuzenim getirdi beni buraya. Sana sınırsız masaj imkanı sunuyorum diye getirmişti. Hakikaten de o sınırsız masaj imkanını burada yaşıyorsunuz.
Su nasıldı?
Su çok güzel. Çok güzel, çok doğal, çok güzel. Harika.
Peki böyle bir faydasını gördünüz mü özellikle omuzlarınız?
Tabii omuzlarıma masaj yaptı resmen.
Doğayla iç içe kitap keyfi.
Uyku Vadisi'nde çekimlerimizi yaptık ama es geçmememiz gereken bir şey var ki Uyku Vadisi değil mi? Dinleniyoruz. Burada uyuyoruz. Keyfin tadını, her şeyin tadını çıkarıyoruz ama Uyku Vadisi'nde aslında girişinde böyle bir mini bir kütüphane gibi bir kitaplık yapılmış. Farkındaysanız kitapların hepsi çok kullanılmış ve buranın aslında